Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile birlikteyiz arkadaşlar.
Bir tane silah mermi bizden olmuş oldu.
Bugün Bursa Ata Poligonu'ndayız arkadaşlar.
15 tane. 30 tane de silah, pardon yanlış oldu.
Poligonun envanterinde olan iki tane silah.
Silah poligonda.
Daha önce bu silahları attım ben ama ikisini bir karşılaştırma fırsatı elimize geçti arkadaşlar.
Mermi 3 tane.
İlk silahımız CANİK S120. Şöyle silah güvenlik kontrollerini yapalım. Silahımız boş. İkinci silah ZİG14. Evet, bu silah şarjör dolu olduğu için tetik düşürmeyeceğim arkadaşlar. Bana çokça soruyorlardı bu silahların karşılaştırma videolarını soruyorlardı arkadaşlar. Bugün de nasip oldu, denk geldi. Şöyle bir ilk önce bir kavrama hissinden bakalım. CANİK S120 bildiğiniz klasik CZ75B'nin birebir klonu arkadaşlar. Kavrama hissi olarak şöyle ikisini elime alayım. S120 daha güzel bir kavrayış sağlıyor. Yani daha güzel bir tutuş sağlıyor arkadaşlar. ZİG 14'te fena değil ama S120'nin kavrayışı daha güzel arkadaşlar. Şimdi birer şarjör mermi açacağım. Atışlarını da görün. Çünkü poligon silah olduğu için fazla zamanlarını almak istemiyorum arkadaşlar. Size atışlarını da göstereyim. Hedefimiz 10 metrede birer şarjör mermi atacağım. İlk S120 ile atıyorum arkadaşlar. Yaptığımız 10 metreden grupman bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya toplamışız. S120 ile yapmış olduğumuz grupman bu. Bir de şurada. Fena değil. Şimdi
Durduralım.
Tamam. Şimdi ZİG14 atacağız arkadaşlar. Bir de şimdi onun atışlarına bakalım. Kovan sıkıştı.
Bakayım mı?
ZİG14 kovan sıkıştırdı arkadaşlar. Bir daha bakalım. Tamam. Evet. Bir tane daha sıkıştırdı. Çift besleme. Merminin basıncı düşük gelebilir. O yüzden ya da yapıyor olabilir arkadaşlar. Mermiden de kaynaklı olabilir. Bizi zorlayacak ZİG14.
Mermiyi çıkartayım derken tırnağım kanadı. Ben arkadaştan isteyeceğim yardım da. Hocam şunun şeyi çıkartabilir miyiz kovanı? Çünkü benim tırnağım kanadı, çıkartırken sıkışıyor kovan. Arkadaşlar mermiden yapıyor olabilir.
Özkursun.
Özkursan poligon mermisi bunlar. Basıncı düşük mermiler. Zannedersem ZİG 14'ler biraz basıncı yüksek mermileri seviyor. Bayağı bir beni zorladı. Neredeyse gazi olacağız ya. Allah. Ama şunu söyleyeyim. S120 gerçekten hakkını veriyor. Şunu söyleyeyim, gerçekten hakkını veriyor yani. Kaç tane? 15 tane mermi attık. 15 tane mermi attık. Hemen hemen 10 tanesinde tabii. 10 tanesinde bak son 2 mermi galiba. Tutukluk yaptı. Güneyciğim.
Serdar abi şu iki taneyi sarsılmazdan koy. Son iki mermiyi.
Tamam. Bir de bir sarsılmaz mermisiyle atalım.
Bir de onunla deneyelim.
Aynen onu da deneyelim. Arkadaşlar benim videolarım doğal, kesmiyorum. Her şeyi olduğu gibi gösteriyorum size. Güney kardeşim Bursa'da bizi misafir etti. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Dene bakalım onu.
Şimdi sarsılmazın parabellum mermisiyle atıyorum arkadaşlar. Yüksek basınçlı mermiyle atıyorum. Benim de kullandığım mermiler, ben de gayet memnunum yani. Gayet iyi mermi.
Bakalım yapacak bir şey.
Hocam şu şeyde kovan çıkmadı. Şu kovanı çıkartabilir miyiz? Bir dakika. Yani muhtemelen mermiden arkadaşlar. Ben çünkü ZİG 14'te bayağı bir atış yaptım. Basıncı yetmiyor olabilir. Bu poligon mermilerin basıncı 1500 bar olması lazım. Yani 2000 ve üzeri mermi kullanmak daha iyi silahlarda. Evet, şimdi son iki mermiyi dediğim gibi sarsılmazın mermisiyle atıyorum. Evet. Muhtemelen silahtan.
Yani şimdi silah kötülemek istemiyorum ama her şeyi kendi gözünüzle gördünüz. Ben bu videoyu kısa sürede yayınlayacağım arkadaşlar. Hepsini attım. Hiçbir sorun yaşamadık. Yani yüksek basınçlı mermiyle de attım. Yine çift besleme yapıyor arkadaşlar. Kovan sıkıştırıyor ve çift besleme yapıyor. Hani ZİG 14'ün kronik sorunları hepinizin malum, silah severler çok iyi bilirler. Kronik sorunları hala devam ediyor. İnşallah düzeltirler. Evet. Bu videoda bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Hepinize keyifli, güvenli atışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.